Kısa ve Net Coğrafya kanalında on birinci sınıflar için birinci dönem ikinci yazılı hazırlık sorularını çözüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarına uygun olarak tüm kazanımlarla ilgili sorular bu çalışmada yer almaktadır. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Küresel etkiye sahip şehirlerin özellikleri nelerdir? Bu şehirlere üç örnek veriniz. Arkadaşlar, şehirler etki alanına göre yerel, bölgesel ya da küresel olabilmektedir. Küresel etkiye sahip şehirler genellikle gelişmiş ülkelerde bulunurlar. Bu şehirlerde ticaret, sanayi, borsa, bankacılık, sigortacılık gibi fonksiyonlar gelişmiştir. Bu şehirlerdeki olumlu ya da olumsuz gelişmeler tüm dünyayı etkileyebilmektedir. New York, Londra, Tokyo, Oxford bu şehirlere örnek olarak verilebilir. İkinci sorumuz, ülkemizden turizm, sanayi, askeri, madencilik ve kültür fonksiyonuna sahip şehirlere birer örnek verin. Bir şehrin kurulup gelişmesinde etkili olan, öne çıkan ekonomik faaliyete o şehrin fonksiyonu denir. Turizm fonksiyonuyla öne çıkan şehirlerimize Marmaris, Antalya, Çeşme, Muğla örnek verilebilir. Sanayi fonksiyonuna İzmit, İstanbul, Bursa örnek verilebilir. Askeri yönüyle öne çıkan şehirlerimize Kars, Sarıkamış, Tekirdağ, Çorlu, Ankara, Polatlı örnek verilebilir. Madencilik fonksiyonuyla öne çıkan şehirlerimize Batman, Zonguldak, Soma, Artvin, Murgul örnek verilebilir.
Kültür fonksiyonu ise arkadaşlar daha çok üniversitelerin yer aldığı, tiyatro, sinema, konser gibi etkinliklerin sıkça düzenlendiği şehirleri ifade etmektedir. O yüzden bu şehirlerimize öncelikle Eskişehir örnek verilebilir. Yine İstanbul, İzmir'de kültür şehri olarak kabul edilebilir. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Sakin şehir olmanın koşulları nelerdir? Ülkemizdeki ilk sakin şehir neresidir? Sakin şehir olabilmek için arkadaşlar bazı koşullar vardır. Bu koşulları yerine getiren belediyeler sakin şehir yani Cittaslow unvanını alabilmek için başvuru yaparlar. Bu koşullardan bazıları şunlardır. Nüfusun elli binin altında olması, doğaya sahip çıkılması, yenilenebilir enerji kaynakları kullanımı oranının yüksek olması, altyapı sorunlarının olmaması, gelenek, görenek ve mimarisine sahip çıkan belediyeler olması, el sanatlarının desteklendiği, esnafın desteklendiği belediyeler olunması, yine yayalar için, bisikletliler için özel yolların ayrılmış olması gibi koşullar vardır. Ülkemizdeki ilk sakin şehir unvanını İzmir Seferihisar almıştır. Dördüncü sorumuz yine sakin şehirlerle ilgili. Ülkemizden beş tane sakin şehir yazınız denilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı itibariyle ülkemizde yirmi beş tane sakin şehir vardır ve çeşitli belediyelerin başvuruları devam etmektedir. Bu sayı sürekli güncellenmektedir. Ancak bazılarını sayacak olursak Karabük Safranbolu, Antalya Finike, Bitlis Ahlat, Şanlıurfa Halfeti, Sinop Gerze, Artvin Şavşat bunlardandır. iki bin yirmi dört yılında en son Kastamonu Daday ilçesi de sakin şehir unvanı almıştır.
Beşinci sorumuz ülkemizdeki kır yerleşmeleriyle ilgili. Yerleşmelerin toplu ya da dağınık olmasında etkili olan doğal faktörlerden iki tane yazınız. Ülkemizde dağınık yerleşmeler daha çok hangi bölgemizde görülür? Arkadaşlar kır yerleşmelerinin toplu ya da dağınık dokuda olmasında belirleyici faktörler yer şekilleri ve su kaynaklarıdır. Su kaynaklarının bol, yer şekillerinin dağlık, engebeli olduğu yerlerde dağınık kır yerleşmeleri görülür. Ülkemizde dağınık yerleşmelere daha çok Doğu Karadeniz'de rastlanmaktadır. Soru altı. Geçici köyaltı yerleşmelerinden beş tanesini yazınız. Arkadaşlar geçici köyaltı yerleşmelerde hayvancılık ön plandadır. Yani buradaki insanların büyük bir bölümü hayvancılık yapmaktadır ve yılın belli bir bölümünde bu yerleşmelerde kalıp daha sonra şehirlere ya da köylerine dönmektedirler. Peki bu yerleşmeler hangileridir? Yayla, ağıl, komdam, oba ve dalyan bu yerleşmelerin başlıcalarıdır. Sürekli köyaltı yerleşmelerinden dört tanesini yazınız. Arkadaşlar köye bağlı, köyün biraz uzağında kurulmuş ve yıl boyunca kalınan yerleşmelere sürekli köyaltı yerleşmeleri denilmektedir. Burada ise geçici köyaltı yerleşmelerin aksine tarım ön plandadır. Tarımla beraber hayvancılık da yapılır. Bunlar mahalle, divan, mezra ve çiftliktir.
Sekizinci sorumuz, üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal faktörlerden dört tanesini yazınız. Arkadaşlar, insanların geçinmek için yapmış oldukları işlere ekonomik faaliyet denmektedir. Ekonomik faaliyetler üretim, dağıtım ve tüketim olmak üzere üç başlıkta toplanmaktadır. Bu faaliyetleri etkileyen doğal unsurlar nelerdir? İklim, yer şekilleri, su kaynakları, bitki örtüsü ve jeolojik yapı üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal faktörlerdir. Dokuzuncu sorumuz yine benzer bir soru. Üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen beşeri faktörlerden dört tane yazınız denilmiş. Nasıl ki doğal koşullar üretim, dağıtım ve tüketimi etkiliyorsa arkadaşlar, beşeri unsurlar da, beşeri faktörler de üretim, dağıtım ve tüketimi etkiler. Bunların başında nüfus, sermaye, ihtiyaçlar, teknoloji, tanıtım ve reklam, moda veya ülkenin yönetim şekli sayılabilir. Onuncu sorumuz yine aynı kazanımla ilgili arkadaşlar. Tüketimin üretimi etkilemesine, tüketimin üretimi etkilemesine iki örnek veriniz. Arkadaşlar, üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetlerinden herhangi birinde meydana gelecek olumlu ya da olumsuz değişiklik diğerlerini de etkilemektedir. Bizden tüketimin üretimi etkilemesine örnek vermemiz isteniyor. Ülkemizde kivi tüketiminin artmasıyla beraber özellikle Karadeniz'de fındık bahçeleri sökülerek yer yer kivi bahçesine dönüştürülmüş ve kivi üretimi artmıştır. Dolayısıyla tüketimin artması üretimi de artırmıştır. Başka bir örnek de olumsuz olsun arkadaşlar. Yine ülkemizde kuş gribi vakasının yayılmasıyla beraber insanlar beyaz et tüketmeyi azaltmıştır, tüketmemiştir. Bu yüzden çiftlikler kapanmış, tavuk üretimi de azalmıştır. Yine dünyadan bir örnek verebiliriz. Kahve insanlar tarafından tanınıp sevildikçe fazlaca tüketilmeye başlanmıştır. Bu yüzden ana vatanı olan Etiyopya'nın dışında da birçok yerde üretilmeye başlanmıştır. Dolayısıyla kahve tüketiminin artması kahve üretimini de artırmıştır.
Sıradaki sorularımız doğal kaynaklarla ilgili arkadaşlar. Yenilenebilen ve yenilenemeyen doğal kaynaklara dörder örnek veriniz. Arkadaşlar doğal kaynaklar yenilenebilen, yenilenemeyen ve belirli koşullarda kendini yenileyen olmak üzere üç grupta incelenmektedir. Bizden iki tanesine örnek vermemiz isteniyor. Yenilenebilen kaynaklar güneş, rüzgar, su gücü ve gelgit enerjisidir. Yenilenemeyen kaynaklar ise arkadaşlar kullanıldıkça tükenen, azalan kaynaklardır. Petrol, kömür, doğalgaz ve madenler bu gruba girmektedir. Soru on iki. Aşağıdaki doğal kaynakların kullanımında geçmişten günümüze nasıl değişmeler olmuştur? Arkadaşlar öncelikle şunu unutmayalım. Doğal kaynakların önemi sanayi devrimi ile iyice artmıştır. Dünya nüfusunun artmasına bağlı olarak da giderek doğal kaynakların önemi daha da artmaktadır. Şimdi verilen doğal kaynakların kullanımında geçmişten günümüze ne tür değişiklikler olmuş bakalım arkadaşlar. Örneğin su önceleri tarım için kullanılırken günümüzde hidroelektrik üretim için kullanılmakta ve önemi daha da artmıştır.
Rüzgara baktığımızda geçmişte yelkenli gemilerde, yel değirmenlerinde kullanılırken yine su gibi bu da elektrik üretiminde kullanılmaya başlamıştır. Toprağın önemi hiçbir zaman azalmamıştır. Önceleri ve günümüzde tarım için, günümüzde tuğla, kiremit, fayans gibi inşaat malzemelerinin üretiminde de kullanılmaktadır. Kömüre baktığımızda önceleri sadece ısınma amacıyla kullanılırken sanayi devriminden sonra buhar makinesinin çalıştırılmasında, günümüzde ise elektrik üretiminde de kullanılabilmektedir. Petrolün önemi içten yanmalı ve içten patlamalı motorların icadıyla daha da artmıştır arkadaşlar. Önceleri aydınlanma amacıyla kullanılırken günümüzde motorlu taşıtların hareket ettirilmesi ve elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Arkadaşlar burada verdiğimiz örneklerdeki doğal kaynakların önemi giderek artmış. Ancak önemi azalan doğal kaynaklar da vardır. Örneğin bir dış püskürük kayaç olan obsidyen bir zamanlar kesici alet olarak kullanılırken ve ticareti yapılırken kervanlarla taşınırken günümüzde obsidyenin bir önemi kalmamıştır.
Doğal kaynaklarla ilgili bir başka soru arkadaşlar. Doğal kaynaklar ve ekonomi arasında nasıl bir ilişki vardır? Ülkelerden de örnekler vererek açıklayın. Arkadaşlar ülkelerin gelişmesi için doğal kaynaklara ihtiyacı vardır. Hatta doğal kaynaklara sahip olan ülkeler büyük bir avantaja sahiptirler. Ancak ekonomik gelişme için, ekonomik kalkınma için doğal kaynaklar tek başına yeterli değildir. Bu doğal kaynakları işleyecek teknoloji, sermaye ve yetişmiş insan gücüne ihtiyaç vardır. Doğal kaynaklarla ekonomi arasındaki ilişkiye ülkelerden de örnekler verebiliriz. Japonya ve Güney Kore gibi ülkeler arkadaşlar doğal kaynakları yönünden fakir olsalar da teknoloji, sermaye ve yetişmiş insan gücü yönünden zengin olduklarından, yani beşeri sermaye yönünden zengin olduklarından ham madde ihtiyaçlarını dışarıdan alarak, ithal ederek işleyip kalkınırlar. Bir diğer grupta ise arkadaşlar Venezuela ya da Nijerya gibi ülkeler var. Bu ülkeler arkadaşlar doğal kaynak yönünden zengin olsalar da teknoloji, sermaye ve yetişmiş insan gücü olmadığından dolayı bu ülkelerin kalkınmaları biraz uzun sürmektedir. Üçüncü grup ülkelerimiz İngiltere ya da A B D gibi ülkeler. Bu ülkeler hem doğal kaynaklar hem de teknoloji, sermaye ve yetişmiş insan gücü bakımından zengindirler. Bu ülkeler hızla kalkınırlar. Dördüncü grup ülkelerimiz ise arkadaşlar Haiti ya da Moğolistan gibi ülkelerdir. Bu ülkeler ne doğal kaynaklar bakımından ne de beşeri kaynaklar bakımından zengin değillerdir. Bu tür ülkelerin kalkınması artık çok zordur.
on dördüncü sorumuz Türkiye'deki doğal kaynaklarla ilgili. Ülkemizi tükenmeyen doğal kaynaklar ve ekonomi açısından değerlendiriniz. Arkadaşlar ülkemiz yenilenebilir kaynaklar yönünden aslında oldukça zengindir. Ancak bu imkanlarını yeterince kullanamamaktadır. Bu durum üzerinde sermaye yetersizliği, öngörü yetersizliği, liyakatsizlik gibi beşeri faktörler de etkili olmuştur. Ülkemiz enerji ihtiyacının büyük bir bölümünü arkadaşlar doğalgaz, petrol, kömür gibi tükenen fosil yakıtlardan sağlar. Ancak bu kaynaklara sahip olmadığımızdan dolayı bu ihtiyacımızı yurt dışından ithal ederek karşılarız. Bu da ekonomimizi olumsuz etkilemektedir. Bunun yerine ne yapmamız gerekir? Sahip olduğumuz güneş, rüzgar, su gücü, jeotermal gibi alternatif enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Bu kaynaklara yöneldiğimizde aslında hem çevreci, sürdürülebilir bir politika izlemiş olacağız, hem de ekonomik anlamda çok iyi yerlere geleceğiz. Değerli arkadaşlar, yazılı çalışmamız burada sona erdi. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.